Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber güzel bir ürün daha inceliyoruz. Bu da yine ilginç ürünlerden bir tanesi. Bu bir çamaşır kurutucu arkadaşlar ama sterilizasyon yaparak çamaşır kurutuyor. Bunda üç aşamalı bir sterilizasyon var. Bir tanesi ultraviyole, diğeri pastörizasyon, diğeri de ozon arkadaşlar. Bunları yaparak çamaşırlarınızı kurutuyor. Bunu klasik bir çamaşır kurutucu gibi düşünmeyin. Daha doğrusu böyle şeylere daha uygun gibi düşünebilirsiniz. Mesela çocuk giysileri, iç çamaşırlar, bunun gibi böyle hassas ürünler için biraz daha böyle anlamlı olabiliyor. Çünkü o tarz şeylerde sterilizasyon aranabiliyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Mesela şimdi devasa da yanımda duruyor, yani bir değişik oluyor. Mesela size şöyle bir örnek vereyim. Benim bir tane arkadaşımın çocuğunda bir alerji çıkmıştı. Hani yemekten vesaire bir şeyden çıkmıyor. Testler falan yaptılar. Hani küçük yaşlarda biraz testler anlamlı olmuyor ama araştırmalarını yaptılar diyeyim ben size. Sonra şeyden çıktı. Bunlar çamaşırları evin içinde kurutuyorlarmış. Evin içinde kuruttukları zaman da işte bir şeyler anlatmıştı o. Bir sıkıntı oluyormuş. Sonra mesela kurutma cihazı almışlardı. Hani her eve de böyle büyük kurutucular olmuyor. Bir de onlar da sterilizasyon falan olmuyor. Eğer öyle bir sorununuz varsa bunlar çok çok daha mantıklı. Bayağı hayat kurtaran cinsten olabilir. Çünkü mesela çocukları götürdüğünüz zaman bir tahlil yaptırmaya kalkın. Bunun gibi kaç tane ürün alırsınız yani onu söyleyeyim. O tarz işlerde bir de paradan da değil, hani hem canınızı sıkar hem de böyle sağlık yani önemli bir şey. O tarz işlerde bu gibi ürünler can kurtarıcı olabiliyor. Dediğim gibi üç yollu bir tane sterilizasyonu bununla alıyorsunuz. yetmiş beş derece sabit kurutma yapıyor arkadaşlar. Otomatik bir kurutma yapıyor. Kendisi falan duruyor. Şu üst tarafta kapağı var. Şöyle bunu aşağı indireyim. Şimdi biraz büyük olduğu için biraz cebelleşiyoruz ama idare edeceğiz. Büyük dediysem iç hacmi de tabii ki büyüyor. otuz beş litre iç hacmi var arkadaşlar. Hani giysilerinizi koyabiliyorsunuz. Ben çocuklar için falan daha anlamlı dedim ama iç çamaşır olabilir. Kendi atıyorum tişörtünüzü bile astığınız zaman kurutur. Yani hiçbir şey fark etmez. Orada bir çekinceniz olmasın. Hatta ben ayakkabı falan da kuruttum, onu da söyleyeyim. <laughs> Normalde yapmamak lazım ama işte pislik yani içimde var, yapıyorum. Şimdi arkadaşlar burada kapağı var. Şöyle göstereyim, zaten detaylarda da göreceksiniz. Şurada da kontrol tuşları ve ekranı var. Buradan çalıştırıyorsunuz. Kurutma ve kendini temizleme fonksiyonları falan var. Onları buradan kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. Alt taraftan havayı alıyor. O yüzden bunu hani böyle halının üstüne falan direkt koymayın eğer satın alırsanız. Çünkü alttan hava alışını kesmemeniz lazım. Üst taraftan da tabii ki hava çıkıyor. Bir nevi air fryer'ın tersi gibi düşünün. Biraz o mantıkta çalışıyor. Paslanmaz çelik arkadaşlar, onu da söyleyeyim öyle. Hani çünkü içine ıslak bir şey çamaşır koyacaksınız. Paslanma durumu olabilir. O da hani sterilizasyon falan orada hikaye olur. O yüzden paslanmaz. Malzeme kalitesi bu lydsto arkadaşlar. Yani Lydsto'da kötü malzeme bulamazsınız kolay kolay. Ben bugüne kadar incelediğim ürünlerde bulamadım.
Bana ilk bu tarz ürünlere birkaç tane ürün daha vardı tabii ki, söylediler hani inceler misiniz diye. Vallahi bayılarak incelerim dedim. Çünkü diyorum ya, bu tarz ürünler bazı insanlar için çok hayati olabiliyor. Özellikle çocuk olduğu zaman, ben de çocuk olduktan sonra böyle şeylere daha hassas bakmaya başladım. Mesela tırnak kesici ve parlatıcı incelemiştik. İzlemişsinizdir belki, o çok böyle işe yarayan bir ürün oluyor. Bu mesela çok işe yarayan bir ürün oluyor. Ben mesela eve şey alamam yani, çamaşır kurutma makinesi alamam çünkü çok büyük. Bunu ille bir yere koyabiliyorsunuz. Yani bu o kadar da büyük değil. Bakmayın şimdi uzun, sonuçta içine çamaşır asıyorsunuz filan ama baktığınız zaman ille bir yere konuyor. Yani bakın al ben buraya getiriyorum, hemen direkt koyuyorum vesaire. Çünkü çok hafif de yani öyle çok çok ağır bir şey değil. İstediğiniz yere taşıyabilirsiniz, kullanırsınız. Sadece alttan hava alışını kesmeyin. Onun dışında herhangi bir şeye dikkat etmenize de gerek yok. Bunun yaklaşık arkadaşlar yetmiş santimetre boyu var. Tam boyu altmış sekiz santimetre. Çapı da otuz iki santimetre bunun. O şekilde boyutlarını düşünün arkadaşlar. altı yüz on watt bunun çalışma gücü var arkadaşlar. yetmiş beş derecede çalıştığını söylemiştim. Kendisi otomatik falan duruyor zaten kuruttuğu zaman. Biraz bahsetmiştim. otuz beş litre iç hacmi var bunun arkadaşlar. yedi nokta altı kilogramda kendi ağırlığı var. Yani kendi ağırlığı var. Şöyle bir şeyden de bahsedeyim arkadaşlar. Bunun yanında şöyle koku topları geliyor. Bakın böyle koku topları var. Bu koku toplarını alt tarafta yeri var bunun. Hemen şöyle yedi kilogram bir şey değil ya. Hemen böyle kaldır götür hallet. Ben size zaten detaylarda göstereceğim de. Şurada haznesi var. Bu hazneye koyuyorsunuz bu koku toplarını. Bunu ilerleyen zamanlarda tabii ki değiştireceksiniz. Hani bittiği zaman filan. Bunu koyduktan sonra içeriye bu şeyi veriyor. O kokuyu veriyor. O da ince bir şekilde çamaşırlarınıza işliyor. Yani çok çok ağır bir koku vermiyor tabii ki. Ondan bir korkunuz olmasın. Bunun yanında şöyle söyleyeyim. Bu koku topları şeyden çıkıyor. Yani içinden, kendi kutusundan çıkıyor. Bunun yanında mandalları var. Bu mandallar tabii ki metal, plastik olmaz içinde. Bu metal mandallarla da çamaşırlarınızı tutturuyorsunuz. İçine birazdan detaylarda falan göreceksiniz. İçinde böyle bağlamak için yerler var, daha doğrusu tutturmak için. Oralara çamaşırları tutturuyorsunuz. Sonra üstündeki çalıştırma tuşlarından da çalıştırıyorsunuz. İşlem basit, yani çok teferruatlı karışık bir cihaz değil. Şu mandala bastığınız zaman kapak açılıyor. Kapak açıldığı zaman da şurada U V lambası var. Burada. Ozonla filan zaten sterilizasyonu içeride yapıyor. Siz o şeyi görmüyorsunuz tabii ki, bu kapalıyken çalışıyor. O şekilde hallediyorsunuz işlemleri. Şu yan taraflarda da delikler var. Oradan da hava dışarı çıkıyor. Böyle de kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra çalışmaya hazır. Şundan da bahsedeyim. Çamaşırları dik olarak asıyorsunuz. Yani böyle topaklayıp koymuyorsunuz içine. O yüzden daha kurutması hızlı arkadaşlar. Onu da söyleyebiliriz. O da bayağı avantaj sağlıyor size. Sessiz çalışıyor. Hiçbir şekilde sizi rahatsız etmez. Öyle mesela çamaşır makinesi gibi düşünmeyin bunu. Çok sessiz çalışıyor. Mesela şöyle de güzel bir şey yapmışlar. O da benim çok dikkatimi çekti ve değişik geldi. Hani söylüyorum ya, sterilizasyon var bunda filan diyorum. İşte U V var diyoruz. Ozon var diyoruz. Pastörizasyon var filan diyoruz. Onu söyleyince de hep aklıma yoğurt geliyor. Hep oradan gidiyor işte yoğurt, böyle işte süt filan aklımıza geliyor. Neyse, bu sterilizasyonlar var dedik. Bunların bir de test raporlarını filan koymuşlar. Rapor kodlarını filan koymuşlar. Hani sonuçta bizim bu testleri yapma şansımız yok. Bunu da böyle kucağımda tutuyorum. Deli gibi oldum ama olsun.
Tabii ki bizim bu testleri yapma şansımız yok ama kendileri tabii ki bu reklam katalogları falan yapıyorlar ya, oraya bu test kodlarını yani numaralarını koymuşlar. İsterseniz oradan da test raporlarına bakabiliyorsunuz. Bu da bence güzel olmuş. İnsanların en azından güven duygusunu arttıracak bir şey. Sonuçta burada hile yapma şansınız yok. Oradan güzel bir işe imza atmışlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şunu mesela şöyle yukarı alalım yine. Ben mesela bunu incelemeye geldikten sonra birkaç kişiye gösterdim. Bayağı hoşlarına gitti. Sonuçta hani evi dar olan insanlar ki günümüzde geniş ev pek kalmadı gibi bir şey. Benim evim de çok geniş değil. Dediğim gibi hani kurutma makinesi alsam koyacak yer yok. Onlar için çok mantıklı oluyor. Bir de taşıması da kolay. Yani şimdi bunu arabanın bagajına her türlü atarsın. Koltuğa bile koysan götürürsün. Hiçbir sıkıntı olmaz. Yazlığa da götürsen olur. Ne bileyim bir tanıdığına filan, annene babana gideceksindir vesaire, uzun kalacağın bir yere gideceksindir. Oraya da rahatlıkla götürebilirsin. Evde bir yere kaldırabilirsin, indirebilirsin kullanacağın zaman. O bakımdan da portatif. Daha küçük olamaz çünkü şöyle bir durum var. İçine çamaşır asıyorsun. Yani daha küçük olsa nereye ne asacaksın? Bir tek çorap mı kurutacaksın filan durumuna gelir. Bu dediğim gibi ideal bir boyut olabilir yani. Çalışması güzel arkadaşlar. Yani dairesel olarak o ısıyı içinde döndürüyor. O zaman güzel de kurutuyor. Çok uzun da sürmüyor zaten kurutması. Kuruttuktan sonra hani tertemiz bir şekilde çıkıyor. Şöyle söyleyeyim size, hiçbir ıslaklık olmadan çıkıyor. Oradan rahat edersiniz. Hani istediğiniz gibi böyle çamaşırlarınızı, işte çocukların giysilerini falan koyarsınız. Sterilizasyon için de dediğim gibi böyle test raporlarını falan koymuşlar. Oradan da içiniz rahat edebilir. Bu tarz bir şeye ihtiyacınız varsa kesinlikle değerlendirin. Dediğim gibi ben gösterdim birkaç kişiye. Bayağı böyle sevdiler falan, hatta sipariş verenler falan da oldu. Onu da söylemiş olayım önden. Ben normalde videoyu yayınlayayım oradan al falan demiştim hani etkisi olsun diye. Ama dayanamayıp önden satın aldılar. Hatta diğer incelediğim ürünlerden falan da satın alanlar oldu. Çünkü çok ilginç ürünler inceledik. Ürünler de çok hoşuma gitti. Hele tırnak şeyi var ya, keşke önceden tırnak kesme şeyi vardı işte. O incelemeyi kesinlikle izleyin. Önceden ben onu bilseydim var ya, işte cehalet. Kesinlikle alırdım. Hayatta kaçırmazdım. Bu da güzel ürünlerden bir tanesi oldu. Kullandığım zaman da böyle keyif aldım ve işe yarar bir ürün arkadaşlar. Hani aldım da gereksiz oluyor, kenara kaldırdım gibi bir ürün değil. Özellikle çocuk giysilerinde vesaire bulunmaz nimet. Mesela bizim çocukta da bir alerji çıkmıştı. O da sonradan öğrendik şeydenmiş. Bu kullandığımız şampuandan falan olmuştu. Bu tarz şeylerde falan insanlar çok tedirgin olabiliyor. Dediğim gibi bizim arkadaş da direkt çocuğun işte bu çamaşırlarından oldu olay. Yani evde kuruttukları için. Sonuçta her sitede vesaire şeye izin vermiyorlar. Yani çık camın önüne as çamaşırlarını falan demiyorlar. Bazı insanlar işte iç çamaşırlarını falan pek dışarı asmak istemiyorlar. Bizde mesela balkon var ama ev caddeye yakın. Balkona asıyorsun, bütün toz toprak çamaşırların üstünde. O da kötü bir şey. O tarz şeylerle uğraşmak istemiyorsun. Sonuçta bizim derimiz kalın artık, ne bileyim nasırlaşmış. Bize çok bir şey olmuyor ama çocuklar hassas. Günümüzde de her türlü etkiye maruz kalıyorlar. Onları korumak açısından böyle bir ürünü değerlendirebilirsiniz. Evinizde de hele yer yoksa, yer varsa da alabilirsiniz tabii ki de. Yer yoksa özellikle bu tarz bir ürünü değerlendirin. Sonuçta normal klasik kurutmalarda sterilizasyon bulamayacaksınızdır. Bunda hepsini bulursunuz. Kusur bulabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Hani sessiz çalışıyor. Enerji tüketimi anlamında da çok çok enerji tüketen bir şey değil. yetmiş beş derecelik bir dairesel ısıyla bu işlemi yapıyor. Paslanmaz çelik falan. Her şey güzel yani. Bir sıkıntı ben göremedim. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa da sorarsınız.
Deneriz, aşağı yorumlara yazarız. Sonuçta biz bunları reklam olsun diye değil ama bu tarz ürünleri ihtiyacı olanlara ulaştıralım diye yapıyoruz. Hani ben hoşuma giden bir ürünü incelemek istiyorum. Bana söyledikleri zaman direkt bu tarz ürünlere tav oldum zaten. Çünkü bu tarz ürünler her zaman karşımıza çıkacak ürünler değil. Bahsetmek istedim. Güzel de oldu bence. Evet arkadaşlar, basit kullanımı olsun, geniş iç hacmi olsun, sessiz çalışması olsun, verimliliği olsun, her şeyle benim hoşuma gitti. İşin özeti budur. Sizlerin de umarım hoşunuza gider. Eğer ihtiyacınız varsa kesinlikle değerlendirmelerinizi alın derim. O kaba kurutma makinelerinden bunlar daha uygun olabilir. Sonuçta çok fazla çamaşır kurutuyorsanız yine onlara gidebilirsiniz ama öyle çok aşırı bir çamaşır kurutmanız yoksa da bunlar işinizi görecektir. Daha doğrusu bu işinizi görecektir. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız, bir yorum yazarsanız ya da bir beğenide bulunursanız da sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.